59,5 mu? La geçen paket zaten 47 lira. Ne ara 59? Neyse, açalım. Tasarımı bu arada şurasının gözükmesi güzel. İçinden bir adet koleksiyon dosyası. 4 adet paket. Dördüncüsü orada. Bir adet checklist, resmi rehber. 3 adet de limited edition var. Bakalım limited edition. Bruno Fernandes. Lautaro Martinez. Bir adet de Jadon Sancho. Çok da güzel limited'lar değil açıkçası. Şimdi şu paketleri bir açalım. Bakalım Top Master gelecek mi? Invincible var. İstemiyorum. Bir adet Time Machine. Şöyle bir ne? Bir adet Time Machine. Samar Hanadovic. Thomas Koşa ve teammate'ler. Bakalım ne çıkacak. FIFA World Cup History ve Paul Pogba Fans Favorite. Ya bu kadar mı bahtsız olur bir insan ya? Bir şey çıkmıyor. Kaç 60 lira para veriyoruz. Cristiano Ronaldo, Emre Can, teammate'leri geçelim. International Star Federico Valverde, Thomas Müller ve Kevin De Bruyne. 3 paketten hiçbir şey çıkmadı. Dördüncüsünden de çok bir şey beklemiyorum açıkçası.
Borussia Dortmund'un logosu. Harry Maguire Titan'mış. Ve teammate'ler de bu şekilde. Hiç de bir şey çıkmadı adam akıllı. Şimdi resmi rehberi inceleyelim. Kadrajı tam olarak sığmadığı için tam olarak gösteremeyeceğim ama şöyle bir ben size göstermeyi deneyeyim. İşte burada kartların özelliklerinden, işte ne olduğundan, oyun kurmaktan falan bahsediyor. İşte burada ne bileyim gold kart, rare kartlar, Top Master ve bir tane de Invincible var. İşte bu da dergi gibi ama resmi rehber olarak geçiyor. Evet, içeriği hiç de zengin değil. Hiçbir gelişme yok. İnsan en azından bir tane XXL koyar değil mi yani? Evet.